Önce şu aydınlatmaları takayım da oda sanki karanlık gibi hissediyorum. Biraz aydınlatalım odayı. Şöyle bir dursun bakalım geçici olarak. Oldu. Güzel oldu. Biraz daha sıkıştı. Hadi bakalım sen de gir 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 gir. Finish. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Çok şükür biz her şey yolunda. Hemen kahvelerinizi alın çünkü çok güzel bir dekorasyon videosu ile karşınızdayım. Bugün çok fazla konuşmayacağım. Hemen küçük böyle ufak tefek ayrıntıları bir anlatayım size. Biliyorsunuz ki ben 2+1 ev almıştım ve kendi evimden birçok eski olan eşyalarımı o evime götürdüm. Haricinde de kendi evime yeni eşyalar aldım. Tabii ki bu vesileyle kendi evimi de yenilemiş oldum. Şimdi tek tek işte bu odaları düzenlemeye başladım. Ancak ancak eşyalarımı tamamlıyorum. Bugün de iki kızımın odasındayım ve buranın dekorasyonu birlikte yapalım istedim. Şimdi bu odada görecek olduğunuz laminantından tutun tavan aydınlatmasına kadar bunları zaten daha önce bir turunu hazırlamış paylaşmıştım sizinle. Linkliyorum bu videonun altına. Kafanızdaki bütün soru işaretlerini o videoda gidereceksiniz. Ayrıca bir de şu var. Yeni aldığım eşyalarımın işte genel anlamda Ikea'dan alışveriş ettim. Onun da alışveriş videosunu da linkleyeceğim bunun altına. Onu da oradan izleyebilirsiniz. Çünkü işte aldığım yataktır, işte minderdir falan filan. Bunların hepsinin ebatlarını, ölçülerine bakabilirsiniz. Ayrıca videonun sonunda, videom çok uzun olmazsa çok güzel kamera arkası görüntülerim var. Bunları ilave edeceğim. Şimdi hemen unutmadan size bir sorum olacak. Bu dekorasyon videolarının devamı gelsin mi? Çünkü yakın bir tarihte büyük kızımın odasının da dekorasyonunu değiştireceğim. Onun odasına da yeni aldığım eşyalar var. Keza oturma odası, mutfak, daha sonra koridor. Buralarda da değişiklikler yapacağım. Bunların da dekorasyonunu birlikte yapalım mı? Lütfen videomun altına yazın. Ben bu videoyu bugün yetiştirebilmek için dolap kulplarını dün akşamdan değiştirmeye başladım. Hatırlarsınız benim mutfak değişiminde de kendim yapmıştım ve çok zorlanmıştım. Bunun böyle olacağını biliyordum. Onu da linkliyorum bu videonun altına. Onu da izleyebilirsiniz. Bence izlemeye değer, çok güzel oldu çünkü. Ancak şu var. Ne güzel hazırlığımı yaptım. Sabah bir uyandım, biliyorsunuz bende migren var. İnanılmaz bir baş ağrısıyla Tablet aldım ama epeyce bir endişelendim. Dedim ki bu video bugün kalacak. Büyük bir ihtimalle çekemeyeceğim ki odayı komple zaten boşalttım. İşte aksesuarları temizledim falan filan. Sizinle yerleştirmek istediğim için çok şükür bir nebze daha iyiyim. Bence çok fazla konuşmayalım. Şimdi işe başlıyorum. Ben size ufak ayrıntıları daha sonra anlatacağım. Direkt pencerenin önünde olduğum için bir türlü şu görüntüyü alamadım. Ben de oturarak anlatacağım. Hem şu tül perdeler çiftli hem de fon perdeler. Bunlar da çiftli şekilde Ikea'da satılıyor. Bulabilirsem bu videonun altına linkleyeceğim. Bu tam bir tül gibi değil. Ketenimsi bir kumaşı var. Ama enteresan ki polyestermiş. Çok şaşırdım. Ayrıca bu da en açık gri tonu. Biliyorsunuz ben gri rengi çok seviyorum. Bunun karartma özelliği var. Yani perdeyi tamamen kapattığınız zaman içeriye hiçbir şekilde dışarıdan ışık girmiyor. Bunun için kısa bir tüyo vereceğim size. Ben bunu aldım. Daha sonra derhal yıkadım, kuruttum. Ondan sonra ölçüyü aldıktan sonra terziye götürüp kestirdim. Çok dikkat edin, çekiyorlar. Ayrıca bu perdenin düğmelerini Ikea'dan almadım. Eğer Ikea'dan almış olsaydım 5-6 misli daha fazla para ödeyecektim. Bunları da direkt perdecinizden alabilirsiniz. Arkadaşlar bu iki yatak Ikea'nın Malm serisinden. Bu arada bunların altındaki bu çekmeceleri ekstra sipariş ediyorsunuz. Yani yatağın içerisinde değil. İstemezseniz yatağın altı boş kalsın derseniz bu çekmeceleri almak zorunda değilsiniz. Hemen size minderi anlatacağım. Hatırlarsınız benim büyük kızımın oda turundan. Onun odasında yatağı Hemnes'in divanı. Şimdi ben ona böyle iki tane minder aldım. Çünkü o yataklara, o divanlara böyle minder almanız gerekiyor ki misafir geldiğinde biliyorsunuz ki onlar çekili ve çift kişilik yatak oluyor. Hemen bu minderi kaydırarak çift kişilik yatak yapabiliyorsunuz. Ben de ondan çok memnun olduğum için Ikea'dan hemen işte bu minder almıştım. Çünkü kızım onda gerçekten çok rahat ediyor. Ancak eve geldikten sonra gördüm ki bunu koyduğumda neredeyse bu yatakla tamamen sıfırı sıfırına oldu ve bu beni gerçekten çok üzdü. Çünkü yatarken üstüne ayaklarınızı bu ahşaba vuruyordunuz. Ben de hemen Ikea'ya gittim. Aynısından tekrar alacaktım. Ancak bunun aynısı Antalya Ikea'da kalmadığı için şöyle bir yaylı minder aldım. Bu süngerli bir minder ve çok rahat. Bu da yaylı olan bir minder. Yani ekstradan masrafa girmek zorunda kaldım. Bu bakın daha kalın. Bunu o sebeple Altına koydum. Akıllı yatağı da üstüne koydum. Bu yatağa da böyle bir çözüm bulmuş oldum.
Votre toast, je peux vous le rendre, Seigneur, Seigneur, car avec les soldats, oui, les toreros peuvent s'entendre. Pour plaisir, pour plaisir, ils ont les combats. Le cirque est plein ce jour de fête, le cirque est plein du haut en bas. Le spectateur est dans la tête, le spectateur c'est un peu à grand fracasse. Apostrophe, frisez tapage, pour jusqu'à la fureur, car c'est la fête du courage, c'est la fête des gens de guerre. Allons, en garde, allons, allons, ah, toréador, en garde, toréador, toréador. Et songe bien, oui, songe combattant, que le noir te regarde et que l'amour t'attend, toréador, l'amour, l'amour t'attend.
Tout d'un coup, on fait silence, on fait silence, à quoi se passe-t-il? Plus de cris célestants, plus de cris célestants, le taureau se lance en bondissant à rire. Il s'élance, il entre et frappe, en chevelure, entraînant un pic d'or. Ah, bravo taureau, hurle la foule, le taureau va, il vient, il vient, et frappe encore. En secouant ses banderilles, plein de fureur il court, le cirque est plein de sang. En s'essauve, on franchit le cri, c'est un terme maintenant. Allons, en garde, allons, allons, ah, toréador, en garde, toréador, toréador. Et songe bien, oui, songe combattant, que ne loi.
Hemen sizinle şunu da paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz benim almış olduğum bu gri fonlar iki parça halinde aynı tüller gibi. Şimdi bunun ikisini de özellikle bu tarafa astım. Neden derseniz pencerenin bu çapı çok dar. Eğer bunun bir tanesini ben bu tarafa asmış olsaydım hem odam bu kadar şık gözükmeyecekti hem odam daha dar gözükecekti. O sebeple özellikle bilerek bu şekilde kullandım. Çok daha güzel bir renk efekti verdi bence odaya. Ayrıca diğer büyük kızımın odasına da bunun gibi perdeler aldım. Orası için de bir video hazırlarsam orada bu fonları çok daha farklı kullanacağım. Hemen bir belirteyim istedim. Şu videoyu çektim, bitirdim. Ben de bittim arkadaşlar. Çünkü migrenim tekrar nüksetti. Tokayı falan bakın çıkardım. Bir yarım saat önce de tablet aldım. Umarım kötüye gitmeden bu işi atlatmış olurum. Ayrıca hemen şunu da belirtmek istiyorum. Bu duvarım görüyorsunuz henüz boş. Tam anlamıyla bitmedi ama oraya güzel bir dekoratif bir şey yapacağım da ne yapacağım ben de bilmiyorum. Bunu size soracağım. Bir de şuradaki siyah kolonu. Bana fikirlerinizi videomun altında belirtirseniz ben de onların hepsini değerlendirmiş olurum. Ayrıca ben bu odayı boyatırken hatırlarsınız ki ben televizyon ünitemin arka duvarını da siyaha boyamıştım. O videoyu da linkliyorum. Bence mutlaka izleyin.
Muhteşem oldu. Hala bakıp bakıp doyamıyorum yani, o kadar güzel oldu. Oradan artan boyalar vardı. Boyacı tam buralara işte beyaz boyayı böyle sürecekken dedim ki bir dakika. Benim bir siyah boyam vardı artmış. Şu kolonla şu duvarı lütfen siyaha boyayalım. Öylelikle bu duvarlar son anda vermiş olduğum bir kararla siyah oldu. Ama gördüğünüz gibi aksesuar falan filan yok daha. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım hoşunuza giden, beğendiğiniz bir video olmuştur. Lütfen bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, zili açmayı, zil çok önemli. Bir minnak kalp bile olsa yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. <laughs> Bunları alalım. Hadi bakalım.
Keşke kaldırabilsem.
Zeynep, ben o tarafa geçtim. Çok ağır. O tarafa geçeyim mi? Dur. Tamam. Aynen. Bir şeyin üstüne bastı, dur. Ay, burası niye denk gelmiyor ya? Çıldıracağım. Ne aksi bir bölünmüşsün sen ya. Ne aksisin. Hadi ya, bir tane kaldı, bir tane. Hadi. Ay, bayılacağım şimdi. Migrenim tuttu, migrenim. Hadi artık, hadi. Denk gelmiyorsun sen. Oh. Niye denk gelmiyorsun be? Niye? Çıkar, çıkar, çıkar. Bununla uğraşma. Diğer tarafa geç. Bununla hiç vakit kaybedemeyeceğim. Dostlar işte görsün. <laughs> Kız elektronik tornavida nereye gitti? Ben şuraya müzik koyarım. Bu kadar uğraştığım anlaşılmaz. Güzel oldu. Çok güzel oldu. Nerede kamera? <laughs> Gayet sağlam. Filiz Usta yaparsa mükemmelini yapar anacığım. Beceriksiz Safiye. Şahesi.